Bugünlerde yaşamış olduğumuz çağımızın en büyük depremlerinden biri, afetlerinden biri yaşanırken Türkiye'de tüm ülkeler ve Türkiye'deki iller yardım için elinden geleni yapmaya çalışıyor. İzmir Buca'dan da bir ses yükseldi. Cumhuriyet Halk Partisi Buca İlçe Başkanı Hacer Taş Gültepe'nin çağrısına Bucalılar duyarsız kalmadı ve görüntülerde izlediğiniz gibi sürekli müracaatlar oluyor, koliler geliyor ve onlar tırlarla afet bölgesine gönderiliyor. Kaya Haber Ajansı olarak biz de bunu ekranlara taşıyoruz ve şimdi Hacer Taş Gültepe'nin konuyla ilgili çağrısıyla sizleri baş başa bırakıyoruz.
Değerli hemşerilerimiz, sevgili Bucalılar, sevgili dostlar, bugün gözlerimizi büyük bir acıyla açtık. Merkezi Kahramanmaraş olan ve 10 ilimizde hissedilen bir depremle sarsıldık. Acımız büyük. Değerli dostlar, Cumhuriyet Halk Partisi Buca İlçe Başkanlığı olarak yardım çağrısında bulunduk. Ve yardımlarımıza Bucalı hemşerilerimizden, dostlarımızdan çok büyük bir ilgi gördük. Evet, güzellik kurtaracak dünyayı. Güzellik kurtaracak dünyayı, çünkü yardımlarla ulaşmaya çalıştığımız yüzlerce yaralımız, yüzlerce yardım çağrısında bulunan vatandaşlarımıza ulaşma şansımız olacak artık. Yardımlarınızı hala bekliyoruz. Evet, güzellik, yardım, iyilik kurtaracak dünyayı. Eğer dünyanın bir yerinde acı çektiğini bildiğiniz bir insanın acısı sizin acınız gibiyse, işte o gün gerçekten kurtulacağız.